Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Ubadete radıyallahu teala anh men şehide en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluh ve enne İsa abdullahi ve rasuluh ve kelimetuh elqaha ila Meryem ve ruhun minh vel cennetu hakkun ve nâru hakkun edhalehullahul cennete ala ma kâne minel ameli. İlâ ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle nebiyyü aleyhissalâtu vesselam. Ubade radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz aleyhissalâtu vesselam çok müjdeli bir hadis-i şerifte şöyle buyurmakta. Men her kim şehide şahit olursa, şahitlik eder ise şuna en la ilahe illallah, la ilahe hiçbir ilah yok, illallah ancak Allah var. Buna şahitlik eder ise vahde tek olduğu halde ancak Allah'ın varlığına mabudun bil hak olarak ancak Allah'ın varlığına inanır ise, mabudun bil hak olarak Allah'ı ancak kabul eder ise, başka bir ilah tanımaz, kabul etmezse, vahdehu la şerike leh, onun bir şeriki yok, onun bir ortağı yok olmadığına şahitlik ederse, lehu ve enne muhakkak Muhammeden Muhammed Aleyhisselam abduhu onun kulu ve rasuluhu ve elçisi olduğuna da şahitlik eder ise, daha ve enne İsa muhakkak İsa Aleyhisselam Abdullah Allah'ın kuludur. Allah'ın oğlu değil, Allah'ın kulu olduğuna şahitlik ederse ve Rasuluhu ve Allah'ın peygamberi olduğuna şahitlik eder ise ve kelimetuhu ve Allah'ın kün kelimesi, kün emriyle olmuş olan, ol emriyle olmuş olan kelimesi olduğuna şahitlik ederse, elkaha ki kün, o kelime ki elkaha onu ulaştırmıştır Allah ila Meryem'e ve Meryem validemize. Ve ruhun ve ruh olduğuna, minhu Allah'tan bir ruh olduğuna şahitlik ederse, daha vel cennetu cennetin hakkun hak olduğuna, ben narun cehennemin hakkun hak olduğuna şahitlik eder ise, böyle iman eder ise, edhalehu onu girdirir. Allahu Allah el cennete cennete girdirir. Ne üzere? Alama ol bir şey üzere ki, ol bir durum üzerine ki kâne oldu minel ameli. Amelden hangi durum üzere ise, yani ameli ne olursa olsun bunlara şahitlik eden, Allah'tan başka ilah olmadığına, onun eşi ve benzeri olmadığına, Muhammed Aleyhisselam onun kulu ve elçisi olduğuna, İsa Aleyhisselam Allah'ın oğlu değil, Allah'ın kulu olduğuna ve Resulühü ve Resulü olduğuna ve kün emriyle oluşmuş olan bir ve Meryem validemize ilka etmiş olduğu, ulaştırmış olduğu bir ol emriyle oluşmuş olan, yaratılmış olan bir kulu olduğuna ve cennetin hak olduğuna, cehennemin hak olduğuna iman eder ve şahitlik eder ise onun ameli, o kimsenin ameli ne olursa olsun Allah onu cennete girdirecek diyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi arkadaşlar burada acayip bir müjde var. Yani ameli, o kimsenin ameli ne olursa olsun Allah mutlaka onu cennete girdirecek. Burada iman esastır arkadaşlar. İmanla yaşayıp imanla ölmek esastır arkadaşlar. Allah Zülcelal Hazretlerimiz hepimize ikram eylesin. Rabbimiz hepimize nasip eylesin. İmanla yaşıyoruz elhamdülillah. İmanla da ölmeyi nasip eylesin. Allah Zülcelal Hazretlerimiz hepimize ikram eylesin. Amin. Dolayısıyla arkadaşlar bu çok müjdeli bir hadis-i şerif. Çok müjdeli bir hadis-i şerif. Yani biz kul kusursuz olmaz. Elbette günahsız olamayız. Elbette günahsız edemiyoruz. Mutlaka günah işliyoruz, kusur ediyoruz, düşüyoruz, beşeriz, düşebiliyoruz. Ama tevbesiz de olamayız arkadaşlar. Tevbe de etmemiz lazım. Allah'a iltica etmemiz lazım. Rabbimize yalvarmamız lazım, yakarmamız lazım. İmanla yaşayıp imanla ölebilmemiz için bunlar gerekli arkadaşlar. İmanımızı muhafaza etmek için ameli salihlere sımsıkı sarılmamız lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnet-i seniyesine sımsıkı sarılmamız lazım. Bu bir gerçek, bu bir hakikat. Fakat velev ki bu bir kimse iman etti, bu söylenilenlere iman etti ve bu şekilde yaşadı, imanla yaşadı ve bu şekilde vefat etti. Ama ameli de çok bozuk olsa bile mutlaka Allah onu cennete koyacaktır arkadaşlar. Peki büyük günahlar? Eğer Allah affederse affeder. Hiç onu cehenneme atmadan da cennete koyabilir, koyar arkadaşlar. Fakat Mevla Teala da dilerse o ameli kadar ona büyük günahların amelini çekecek kadar ona bir azap edebilir. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Ama mutlaka cennete girecektir bu adamın ameli ne olursa olsun diyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Ve zade ziyade etmiştir fi rivayetin, bir rivayette de ziyade edilmiştir. Yani ziyadelik vardır. Ne Efendimiz beyan etmiş, ziyade etmiş, ne fazlalık olarak söylemiş şu anlattıklarımızın dışında. Yani bir rivayette böyle var. Min evvabil cenneti semaniyeti. 8 cennetin kapısından eyyuha şa'e, hangisinden dilerse oradan girecektir. Allah Allah, ne acayip, ne güzel bir ziyade. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle beyan etmiş ise arkadaşlar, ne güzel ki beyan etmiş, rivayet ediliyor. Yani 8 kapısından, cennetin 8 kapısından dilediğinden içeri girer diyor Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam. Ne büyük bir müjdedir arkadaşlar. Ne büyük bir fazilettir. Ne büyük bir ne bileyim erişebilecek, erişilmesi umulacak bir nimettir arkadaşlar bu. Yani bak amelimiz elbette bozuk. Bozuk işlerimiz var, günahlarımız var, kusurlarımız var, unuttuklarımız var.
Bilerek, kasten, amden işlediğimiz günahlarımız var arkadaşlar. Böyle olduğu halde Rabbimiz, Mevlamız ne büyük bize acıyor, rahmet ediyor, ne büyük Rabbimiz var elhamdülillah. Yani bu Allah'ımız bizi cennete koymak için bahaneler arıyor. Kullarım, yani şu itikadınız ile, şu inancınız ile, sağlam bir ehl-i sünnet inancı ile bana bir gelin, ben sizi bak nasıl cennete koyacağım demek istiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunu beyan ediyor arkadaşlar. Şimdi burada Hristiyanlara ve Yahudilere büyük reddiyeler var arkadaşlar. Hristiyanlar ne diyorlar? İsa Aleyhisselam'ın haşa ve kella Allah'ın oğlu olduğunu iddia ediyorlar. Yahudiler de Üzeyr Aleyhisselam'ın haşa ve kella Allah'ın oğlu olduğunu iddia ediyorlar. Ve Hristiyanlar teslise inanıyorlar. Allah, Baba, Oğul ve Ruhul Kudüs denilen üç şeyden müteşekkildir. Her biri ayrı ayrı tanrılardır ama her biri üçü birleştiği zaman Tanrı'nın tamamıdır diye böyle birbiriyle çelişecek sözler sarf ediyorlar arkadaşlar. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara reddiye yapmış oluyor. Allah la şerikele, ortağı yoktur ve Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak Allah'tır. Vahdeh, tek olduğu halde ancak mabudun bil hak odur diye inanır ise diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla Hristiyanların bu teslis inancı asla iman ile bağdaşmaz. Bu teslis inancına sahip olan kimseler asla cennet yüzü göremez arkadaşlar. Aynı şekilde Yahudiler Üzeyr Aleyhisselam hakkında ne yapıyorlar? Allah'ın oğludur diyorlar ve biz Allah'ın oğullarıyız diyorlar. Ve kâletil yehudu ve nesâra nahnu ebnâullahi ve ahibbâuh. Hristiyanlar ve Yahudiler hepsi beraber iki güruhta ne diyorlar? Biz Allah'ın oğulları ve sevgilileriyiz diyorlar. Dolayısıyla bu inançları asla doğru değildir. Allah'a iftira etmektedirler ve yalan söylemektedirler. Bilerek yalan söylemektedirler. Bilerek iftira etmektedirler. Öyleyse bu inanç ile asla cennet yüzü göremeyeceklerdir. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmeden, İsa Aleyhisselam'ı Allah'ın kulu olduğunu ikrar etmeden ve Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik etmeden, cennetin cehennemin hak olduğunu şahitlik etmeden bir kimsenin cennet yüzü göremeyeceğini, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna ikrar etmeden, iman etmeden, şehadet etmeden asla bir kimsenin cennet yüzü göremeyeceği buradan da anlaşılmış oluyor arkadaşlar. Şimdi burada İsa Aleyhisselam Abdullah ve Resulü dedi ve kelimesi dedi. Kelimesi hakkında Ve birçok şeyler konuşmuşlar alimler. Arkadaşlar burada yani sarih olarak, açık olarak şunu diyebiliriz. Ve kelimetuhu'dan maksat Allah'ın kün emridir. Çünkü Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor başka hadis-i şeriflerde, ayet-i kerimede de buyuruyor. Yasin-i Şerif'te okuyorsunuz, okuyoruz. İzâ erâde şey'en en yekûle lehu kün feyekûn. Allah bir şeyi murad ettiği zaman, olmasını dilediği zaman ona kün der, ol der, o da hemen oluverir. Öyleyse Allah'ın kelimesi ne demek? Allah'ın kün emri demek. Öyleyse ve kelimetu Allah'ın kelimesi, kelimetullah Allah'ın kelimesi. Nasıl arkadaşlar? Beytullah gibi anlayın. Anlayalım. Beytullah. Ne diyoruz? Allah'ın evi diyoruz. Halbuki bütün evler Allah'ın, bütün mekanlar Allah'ın, bütün yeryüzü gökyüzü Allah'ın, her yaratılan Allah'ın. Öyle olduğu halde yani o mekana bir fazilet isnat etmek için buradaki izafi şey, yani bu muzaf muzaf ile ilişkisinde ne var? Yani muzafun ileyhe, daha doğrusu muzafa ne var? Bir fazilet kastetmek için, fazilet ona vermek için ne yapılıyor? İzafe ediliyor. Yani beyt kelimesi, Beytullah dediğimiz Kabe Allah'a izafe edilerek oraya bir şeref kazanılmış oluyor. Şeref kazanılmış oluyor. Dolayısıyla bunun gibi arkadaşlar, Allah'ın kelimesi demek işte Hristiyanların yanlış teslis inancına sahip olmasına sebep olan da bu yanlış itikatları. Allah'ın kelimesi demek ondan bir parça demek. Öyleyse ondan bir parça ise Allah'tan bir parça demek. Öyleyse ondan bir parça ise bu da nedir? İlahtır. Ruhul Kudüs işte diyor Ruhul Kudüs, bir de Ruhul Kudüs Cebrail. Üçü beraber ne oluyor? Bir ilah olmuş oluyor. Haşa ve kella. Allah'ı bunlar üçü teşkil etmiş oluyorlar gibi böyle bir yanlış inanca sahip oluyorlar. Dediğimiz gibi kelimetullah yani Beytullah denildiği gibi, yani o muzaf olana şeref izafe etmek için Allah kelimesine izafe ediliyor. Beyt kelimesi mesela. Kelimetullah da aynı şekilde, yani İsa Aleyhisselam kelimetullah'tır. Onun kelimesidir. Allah'ın kelimesidir. Ne demek? Yani İsa Aleyhisselam'a bir şeref addetmek için. Çünkü babasız olarak Allah onu halk etmiştir. Allah'ın gücünü, kuvvetini gösteren bir Allah'ın ruhu, Ruhullah deniyor aynı zamanda. Yani ne demek? Allah'ın üflemiş olduğu bir ruhtur.
Herkesi Allah yaratıyor. Öyleyse İsa Aleyhisselam'a bir şeref katmak için bu kelimeler bu şekilde kullanılmaktadır. Yoksa haşa ve kella, yani Allah'ın bir cüz'üdür diye addeden, bu şekilde iddia eden, itikad eden Hristiyanların inançları gibi bir düşünceye sahip olmak insanı küfre sokar. Allah cümlemizi böyle yanlış inançlardan muhafaza eylesin. Cennet haktır, cehennem haktır olduğuna da iman ettik. Elhamdülillah. Bu şekilde iman eden, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a iman eden, Allah'ın tekliğine, varlığına, birliğine iman eden cennete mutlaka girecektir. Hem de 8 kapısından dilediği kapıdan girecektir. Müjdesine Allah hepimizi nail buyursun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.